Meleke, ne yapaysın? Gene çalışıyor musun?
Ya bırak elimi.
<laughs> Niye?
He.
Niye?
Öyle.
Ne yapaysın seranderinde?
Serander temizliği.
Hep çalışıyorsun. Bir tane daha kız çocuğu yapsaydın. Hoş. Kız çocuğu yapsaydın da o sana yardım etseydi ne olurdu?
Seni yaptım da fedettim de bir daha edeceğim.
Aa!
Ah, tamam.
Hakaret ettin bana.
Hakaret hakaret bilmem ben. He.
Ama olmadı şimdi bak.
Olmadıysa olsun.
Çok üzüldüm ha şimdi.
Ha şimdi üzüldüysen ha, tak başına bir şey.
Niye?
Gülbet.
Olayım süpürgeni. Üstüme atma.
Üstüne ederim onları, nazar almayasın. Toz alır, tozlanır.
Değil mi? Nazar olmayayım diye.
Tabii çok nazarlık işler yapıyorsun.
Ben çok özledim mi?
Herhalde.
Vay seni yaradanına kurban olurum.
He, tamam oldu. Öyle de de kandır
Gel köprüden indi gelin yapalım gel.
He, köprüden indi gelin.
Seni evereceğim.
Ben evlendim, işimi bitirdim, sen evlen. Sana dedim evlen, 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 evlenmezsin. Benle uğraşıp durursun.
Seni yerim ben.
E tabii.
Haydi gidiyoruz haydi.
E tabii.